Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda yirminci sezon ödüllerini açacağız ve tabloyu inceleyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim ittifakımız Omni Platin bir yirminci sıraya yerleşti. Ödüllerimiz yirmi bin altı yıldızlı parça, otuz bin beş yıldızlı parça, on tane S beşlik yani yüzde ikilik S beş, bir tane T beş, otuz üç bin yedi yüz elli tane T beş parçası ve üç tane de T iki alfa alıyoruz. Bu bir resim. Bu ödülleri aldım çoktan ama daha açmadım ödülleri. Şimdi tablo inceledikten sonra hep beraber açacağız ödülleri. Evet. Gördüğünüz gibi ilk üçte gene Kenop, A S R ve Forloki var. Ya gene derken Kenop gene her zamanki gibi birinci. Yoksa geçen sezon The Matrix sanırım üçüncü olmuştu ya da ikinci mi olmuştu tam hatırlamıyorum. A S R ikinci sıraya yerleşmiş. Tebrik ediyorum. Raşit abi ve Integral Emre'ye selamlar olsun. Şimdi Forloki de üçüncü sırada. Şimdi liderlik tablosunu inceleyeceğiz. Evet. Usta'dan başlayalım. İlk üçte zaten gördük kimlerin olduğunu. Birinci sırada New Nation var. Usta'da çok iyi savaştı bunlar bu sezon. Hatta bunlarla savaştık da biz. Biz, biz bizi yani ezip geçtiler resmen New Nation. Beşinci savaşımızdı galiba. Ellerine sağlık. Sonra Çinli İttifak var. Sonra Gotham var. Deadly Instinct Savage Squad var. D S V G Munaş'la Svedah burada. Dördüncü sıraya yerleşmişler. Yine Çinli İttifak, Iron Maiden, Maiden Brazil, Tiflis Lover, Alons Beya Beya ya da Baya Baya nasılsa artık. Onda The Matrix Family var. Bu kez aynen onuncu sıraya düşmüşler. on birde New York City Guardians, e, dünyanın en yüksek reytingli ve prestijli ittifakı zaten. Savaşta da iyiler. Sonra on ikide I S O sekiz Anonymous var. Bunlarla da savaşmıştık. Yenilmiştik tabii ki. Sonra Cerberus Revenge var. Agent Graphite var. Apoco var. New Avengers iki var. Bir de The New Mutant var. Hepsinin eline sağlık. Şimdi Platin bire bakıyoruz. Bizim olduğumuz yer. S A S var. Super Andromeda Skrulls. Bunlar bizi yenmişti. Platin birde kalmışlar. Ustaya çıkamamışlar. Kötü olmuş onlar için. Altında C N Çinli ittifak var gene. Onun da altında La Casa de Palamos var. Sonra Savage Squad var. Bizim demin yenildiğimiz ittifak S S X bir. Ama bunları daha önce ilk seferimizde yenmiştik. Yine Platin bir kalmışlar. Sonra Untainted T P bir, Guerreros Z, Rus İttifak, Allied Ruler, Agent of Stark, P B T, Latin İttifak, Legion Latina, bunları da yenmiştik. Sonra Agent White, bunlara yenilmiştik. Platin bir kalmışlar yine. Universal Stars, bunlar geçen sene, geçen sezon ustaydı galiba. Singapur, Singapur Galacticos, Soul Assassins, Mercenaries, yine Apoco, ikinci bir Apoco, Apoco ittifakı var. Sonra Superhero B R, Rex. Biz yirminci sıradayız. Benim ismimi gene yazmışlar onun üstüne nedense. Sonra onun altında, altımızda Old Driver, D altmış dokuz These Nuts. Bunları da yenmiştik. God of War, Agent Smoke, The Illuminati, Furious, Go-, Furious Gods, The Brotherhood, Space Bastards. Bunları da yenmiştik. Space Bastards, Bastards Rus bir ittifak. Chosen One ve S O A, Summoners of Anarchy. Ama bunlar Platin ikide galiba. Yok, Platin birde bunlar. Platin birde sanırım. Benim ismim yazdığı için bir aşağıda gözüküyorlar.
Sonra Platin ikiye bakalım. Evet. Hiç Türk ittifakı göremedim Platin birde maalesef. Bakalım ikide görebilecek miyiz? Project Italy var. Tanıdık. England var. Indominus Rex var. Sinister Six. Iron Spider. Darkness. Doktor Octopus, tanıdıklarım bunlar. Agent Scarlet. Ondan sonra bu kadar. Tanıdık Türk ittifakı yok maalesef burada da. Gelelim Platin üçe. Evet, Strong bin dört yüz elli üç var ikinci sırada. Ben birde yazdığım için onlar üçte görünüyor ama aslında ikideler. Elinize sağlık. Strong bin dört yüz elli üç en iyi Türk ittifakımız olmuş. Ee, ittifak savaşında bu sezon. Ondan sonra T C Team ittifakı var. Elinize sağlık. Ondan sonra kaçırdığım varsa da yazın. Ha, T R Hun var. Elinize sağlık. Büyük Taurus. Bir Matrix daha var burada ama Matrix Family değil o. <laughs> I S O sekiz B burada. Deli Dostluk İttifakı benim eski ittifakım. Hasan abi, Ahmet abi ve tüm arkadaşlarıma selam olsun. Elinize sağlık, Platin üçtesiniz. Kuzu Kesenler İttifakı burada. Elinize sağlık. Asgard burada. The Realm Eternal. İttifak macerasında ikinci oluyorlar biliyorsunuz. Ellerine sağlık. Ama savaşa odaklanmıyorlar. Evet, Vefa asla yalnız yürümeyeceksin. İki, iki eski ittifakım. Elinize sağlık. Aa, Relax de burada. Onlar da ilk beşe altıya falan giriyorlar. Hatta dördüncü oluyorlar galiba. Raşit abinin eski ittifaklarından. E, Two Loki var. <laughs> Fantastic Four Players ittifak macerasında yüksek yere oturan biri. Ama savaşa odaklanmıyorlar o kadar. Evet, Platin üçte bu kadar arkadaşlar. Şimdi ödüllerimizi açalım artık. Evet. Kristallere geliyoruz. Evet, ilk önce şu şövalye hedef kristalini bir açalım bakayım. Evet, yüz tane altı yıldızlı parçamız oldu. Çok güzel. yüz daha eklendi. Evet, S beşlerimizi tek seferde açıyorum şimdi. Açtım. Ve katalizör oluştu diyor. Bilimimiz oluştu, hayırlı olsun. Kozmik verse o da oluşurdu ama seçicim var. İstesem Kozmiği de oluştururum. Bilim S beşimiz oluştu. Şimdi bir güzel bir bilim şampiyonu verse güzelinden altı yıldızından çok taze olur. Kozmik de verebilir. Kozmiği de oluştururum şimdi istesem çünkü. Ondan sonra başka kristal var mı buradan açacağım. Hadi günlüğü de açalım. Evet, bin beş yüz parça aldık.
Evet, parça kristallerine geldik. Evet, neredeyse otuz bin altı yıldızlımız var. Önce beş yıldızları açıp bir kopya yapalım da. E, iki yüz yetmiş beş tam otuz bin oluyor ha bir kopya yapınca. beş yıldızlıdan. Şimdi açalım beş yıldızlarımızı. Öne çıkan açmayacağım. Direkt üç tane beş yıldızlı açıyorum. Evet, beş yıldızlıdan beklentim yok. Verse verse hayaleti kabul ederim sadece. Hayaleti isterim. Onun dışında başka hero beklemiyorum beş yıldızlardan. Evet, bende olmayan bir şey geldi ya da maksimum yeteneği olan birini açtık arkadaşlar. Bakalım kim geliyor. Dişi Hulk var mıydı bende? Ha, oradaki sayı değişmedi, tamam. Oradaki sayı değişmemiş, tamam. Ben oradaki sayı bir eksilince e, yetenek açıldı. Bir eksilince kopya geldiğini sanıyordum. Bakalım gene öyle olacak mı? Açıyorum. İkinciyi, dişi Hulk'ı kopyaladık. Altı yıldızlımız oluştu. Üçüncüsü üç tane altı yıldızlı açacağız. Hızlıca açıyorum. Evet, oradaki sayı değişmiyor artık. O yüzden ne geldi hakkında bir fikrim yok. Bakalım ne geliyor şimdi. Ohoho! Nihayet geldi şu ya. Nihayet kaptan sonsuzluğum oldu ya. Yıllardır arıyordum bu hero'yu ya. Bir de bunu bekliyordum aynen. Hayaletin yanında bir de bunu bekliyordum. Ama işte bunun altı yıldızlısını açsam çok güzel olurdu şimdi. Bakalım belki açarız. Daha hemen yükseltmeyeceğiz. Evet. Son beş yıldızlı kristalimizi açıyoruz. Bakalım o ne geliyor. Durduruyorum. Evet, duruyor. Ve Wolverine, bu da bende yok galiba. Evet, iki tane bende olmayan şampiyon açtım. Çok güzel. Bir tane de kopya açtım. Böylece altı yıldızlım doldu. Eğer o yüz parça bu arada bulmasaydım o yüz parçayı orada, ben şu anda e, üçüncü altı yıldızlım oluşmayacaktı. İyi şans valla. Evet, otuz bin gördüğünüz gibi. Evet, bir kontrol yapayım. Tamam. Evet, üçünü de alıyoruz şimdi. Evet. Aldık. Vallahi ürküyorum şu anda. Bakalım nasıl gelecek. İlkini açıyorum. Hadi bakalım. Biraz dönsün önce. E, Doktor Doom falan görüyorum. Magneto falan görüyorum. Namor görüyorum. Havok, Longshot. Gece Maymunu. Corvus bile görüyorum. Corvus gelirse o kadar güzel olur ki. Cevherim de var. S beşim de oluşur çünkü. Evet, durduruyorum ilk kristali o zaman. Ya da biraz daha dönsün. Hadi durduralım. Bende olan bir şey geldi. Kopya açtık. Bakalım kimi kopyalıyoruz. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Bunu üçüncü, ikinci kopyalayışım sanırım. Evet. Sağlık olsun, ne diyeyim. Aşırı yükleme kırk oldu. Devam edelim.
Bari Domino'yu kopyalayayım ya. Niye demir üst olağanüstü demiri kopyalayıp duruyorum ya? Evet. Bakalım. Yani güzel bir şey vermeyeceğinden eminim ben. Hiç altı yıldızdan hiç şansım yaver gitmiyor. Bakalım şimdi ne gelecek? Hangi çöp gelecek merak ediyorum. Durduralım bakalım. Yine bende olan bir şey geldi. Hadi bakalım. Yine olağanüstü demir vermez inşallah. Evet be, işte bu be. Budur be. üç kırk beş dominom kopyalandı arkadaşlar be. Çok güzel be. Oh be. Vallahi taş basarım buna şimdi. Yani şimdi değil de taş gelince basarım. Üçüncü e, yüksek prestijli hero'm olur. Bakalım yeni hero açacak mıyız? Hala yeni hero açamadık. Evet, son kristali de çeviriyoruz. Bunu da bende olmayan bir şey verse, böyle bilim, kozmik S beş basabileceğim biri verse artık çok güzel olacak. Onun dışında tek güzel açacağımız şey domino olması olacak. Ve kaptan sonsuzluk tabi. Savunmaya güzel bir hero eklenecek bu sayede. Hadi son hero'muzu da güzel bir şey versin. Mükemmel kapatalım bu sezonu. Evet, durduruyoruz. Yine bende olan bir şey geldi ya. Yeni hero açamadık, ne yapalım? Nebula'yı kopyaladık. Hadi bakalım. üç kopya açtık. <laughs> Yeni hero açamadık. Sağlık olsun. Ama çok güzel oldu Domino'yu kopyalamam. Resmen üç kopya açtık. İnanılmaz bir şey. <laughs> Ama şu yani her şeyi idare ediyor. Ama e, bir tane bilim veya yeni tekno açsak güzel olurdu. Böyle kozmik, yeni kozmik açsak. S beşleri gene kullanamayacağız. Bekleyecekler. Ama Domino ve Kaptan çok güzel oldu gerçekten. Evet, şuna bakın. Domino geldi buraya ama hala Doktor Doom ve Gümüş Sörfçü'nün prestiji daha yüksek sanırsam. Ama çok güzel bir eksik kapandı ve kaptanı yükselteceğim büyük ihtimalle. İşte burada uyandırıp hemen yükselteceğim. Cevheri mevcut. Evet. Bu sezonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kristallerden, şu kristalleri memnun olduğum bir şekilde açtım. Çok memnun oldum kristallerden. Tabii e, Nebula'yı ve olağanüstü demir adamı kopyalamasam daha güzel olurdu ama Domino da yeter. Domino da yeter gerçekten. Kaptanla beraber yeter Domino. İleride inşallah S beşlerimizi kullanabileceğiz. Bu videomun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar.